Herkese merhabalar. Türkiye'nin gözde turistik şehirlerinden biri olan Antalya, her yıl milyonlarca ziyaretçiyi Akdeniz'in eşsiz güzellikleri ve tarihi zenginlikleriyle cezbetmekte. Bu video rehberinde Antalya'nın büyüleyici atmosferini keşfetmek isteyenler için 41 muazzam mekanı sizlerle paylaşacağım. Antik kentlerden doğal güzelliklere, tarihi yapılardan eğlence mekanlarına kadar Antalya'nın çeşitli yüzleriyle tanışacak ve bu muhteşem şehri derinlemesine keşfetme fırsatı bulacaksınız. Antalya'nın eşsiz güzelliklerini yakından görmek ve unutulmaz anılar biriktirmek istiyorsanız bu video tam size göre. Planlarınızı yapın ve bu büyülü şehrin sunduğu deneyimlere hazır olun. Hazırsanız başlayalım. Kaleiçi Antalya'nın tarihi ve kültürel merkezi. Burada Roma, Bizans, Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinden kalma eserleri görebilirsiniz. Dar sokaklarda yürüyerek renkli evleri, çeşmeleri, camileri, hamamları ve türbeleri ziyaret edebilirsiniz. Kaleiçi'nin simgesi olan Yivli Minare'yi de unutmayın. Kale içinde ayrıca hediyelik eşya, el sanatları, takı, halı ve kilim gibi alışveriş yapabileceğiniz çok sayıda dükkan bulunuyor. Kale içinde konaklamak isterseniz tarihi konaklarda veya butik otellerde kalabilirsiniz. Antalya Müzesi Türkiye'nin en önemli müzelerinden biri. Burada Antalya ve çevresindeki antik kentlerden getirilen eserleri görebilirsiniz. Müzede 13 salon ve bir açık hava galerisi bulunuyor. Müzede taş devrinden Osmanlı dönemine kadar uzanan bir tarih yolculuğuna çıkabilirsiniz. Burada özellikle Perge salonunda sergilenen Roma dönemi heykelleri, İkonlar salonunda sergilenen Bizans dönemi ikonaları ve mozaikleri, sikke ve mücevher salonunda sergilenen altın ve gümüş sikke ve mücevherler dikkat çekiyor. Alanya, Antalya'nın en popüler tatil beldelerinden biri. Burada hem tarihi hem de doğal güzellikleri bir arada bulabilirsiniz. Alanya'nın en önemli tarihi yapısı Alanya Kalesi. Alanya Kalesi 13. yüzyılda Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat tarafından yaptırılmış.
Kale 6,5 kilometre uzunluğunda surlarla çevrili. Kaleye çıktığınızda muhteşem bir manzara sizi karşılıyor. Kalede Kızılkule, Tersane, Ehmedek, Akşebe, Sultan Türbesi, Bedesten, Arap Evliyası Türbesi ve Selçuklu Sarayı gibi yapıları ziyaret edebilirsiniz. Kalede ayrıca küçük bir müze de bulunuyor. Damlataş Mağarası 1948 yılında tesadüfen bulunmuş. Mağara damla taşlar, sarkıtlar ve dikitlerle süslü. Mağaranın havasının astım hastaları için faydalı olduğu söyleniyor. Mağarayı gezerken ışıklandırma sistemiyle oluşturulan renkli görüntülerden etkileneceksiniz. Olimpos Teleferik, Kemer'de bulunan bir teleferik sistemi. Teleferik deniz seviyesinden 2360 metre yüksekliğe çıkıyor. Teleferikle 10 dakikada Tahtalı Dağı'nın zirvesine ulaşabilirsiniz. Zirvede harika bir manzara sizi bekliyor. Buradan Akdeniz'i, Antalya'yı, Faselis'i ve hatta Alanya'yı görebilirsiniz. Zirvede ayrıca yamaç paraşütü, dağ bisikleti, trekking gibi spor aktiviteleri de yapabilirsiniz. Karain Mağarası Antalya'nın 27 kilometre kuzeybatısında Burdur yolu üzerinde bulunuyor. Mağara Türkiye'nin en büyük doğal mağarası. Mağara aynı zamanda Paleolitik, Mezolitik, Neolitik ve Kalkolitik dönemlerine ait izler taşıyan bir arkeolojik sit alanı. Mağarada insan ve hayvan kemikleri, aletler, silahlar, takılar ve çömlekler gibi eserler bulunmuş. Mağarayı gezerken tarihin derinliklerine inebilirsiniz. Kleopatra plajı Alanya'nın en ünlü plajı. Plaj adını Mısır Kraliçesi Kleopatra'dan alıyor. Efsaneye göre Kleopatra sevgilisi Antonius ile burada buluşmuş ve plajın kumu çok hoşuna gitmiş. Plaj 2 kilometre uzunluğunda ve altın rengi kuma sahip. Plajda güneşlenebilir, yüzebilir, su sporları yapabilir veya kafelerde ve restoranlarda vakit geçirebilirsiniz. Manavgat Şelalesi Antalya'nın 72 kilometre doğusunda Manavgat ilçesinde bulunuyor. Şelale Manavgat Nehri'nin 4 metre yükseklikten dökülmesiyle oluşuyor.
Şelale genişliği ve debisiyle etkileyici bir görüntü sunuyor. Şelaleye yaklaşırken suyun sesi ve serinliği sizi karşılıyor. Şelalede piknik yapabilir, bot turu yapabilir veya çevredeki hediyelik eşya dükkanlarını gezebilirsiniz. Kaputaş Plajı Antalya'nın Kaş ilçesinde Kaş-Kalkan yolu üzerinde bulunan bir kanyon ağzı plajı. Turkuaz rengi denizi, kumsalı ve manzarası ile göz kamaştırıyor. Buraya gelirken merdivenleri inip çıkmaya hazır olun ve yanınıza mutlaka yiyecek içecek getirin. Antalya Akvaryum, Antalya'nın Konyaaltı ilçesinde bulunan dev bir akvaryum. Dünyanın en uzun tünel akvaryumu, Kar Dünyası, Vahşi Park, Balmum Müzesi, sinema ve hediyelik eşya dükkanı gibi pek çok aktivite sunuyor. Burada hem eğlenebilir hem de deniz canlılarını yakından tanıyabilirsiniz. Göynük Kanyonu Antalya'nın Kemer ilçesinde Göynük mahallesinde yer alan doğal bir güzellik. Kanyonda yürüyüş, zipline, bot turu, macera parkı gibi çeşitli etkinlikler yapabilirsiniz. Kanyonun suyu çok soğuk ve berrak. Buraya gelirken yedek kıyafet, su geçirmez çanta ve spor ayakkabı getirmeyi unutmayın. Kızılkule, Antalya'nın Alanya ilçesinde Alanya Kalesi'nin girişinde bulunan tarihi bir kule. Selçuklu Sultanı 1. Alaaddin Keykubat tarafından yaptırılmış. Kule sekizgen bir plana sahip ve kırmızı tuğlalarla inşa edilmiş. Kulede Alanya Etnografya Müzesi bulunuyor. Burada Alanya'nın tarihini, kültürünü ve el sanatlarını öğrenebilirsiniz. Faselis Antik Kenti Antalya'nın Kemer ilçesinde Tekirova mahallesinde bulunan bir antik kent. Rodoslular tarafından kurulmuş ve Likya'nın önemli liman kentlerinden biri olmuş. Antik kentte tiyatro, agora, hamam, tapınak ve liman gibi yapılar görülebilir. Burada hem tarihi hem de doğal güzellikleri bir arada yaşayabilirsiniz. Termessos Antik Kenti Antalya'nın Döşemealtı ilçesinde Güllük Dağı Milli Parkı içinde bulunan bir antik kent. Pisidya'nın en güçlü kentlerinden biri olan Termessos, dik konumu ve sağlam savunması ile Büyük İskender'i bile püskürtmüş. Antik kentte meclis binası, tiyatro, nekropol, tapınak ve sarnıç gibi yapılar bulunuyor. Buraya gelirken yürüyüş ayakkabısı, su ve şapka getirmeyi ihmal etmeyin.
Hadrian Kapısı Antalya'nın Muratpaşa ilçesinde Atatürk Caddesi'nde bulunan tarihi bir yapı. Roma İmparatoru Hadrianus'un şehri ziyaret ettiği anısına yaptırılmış. Üç kemerli ve süslü mermer sütunlu bir yapı. Kapının üzerinde Latince bir kitabe var. Burası Antalya'nın en önemli simgelerinden biri. Patara Antik Kenti Antalya'nın Kaş ilçesinde Ovagelemiş köyünde bulunan bir antik kent. Likya'nın başkenti ve en büyük liman kenti olan Patara, Apollo'nun kehanet merkezi ve Noel Baba'nın doğduğu yer olarak da ünlü. Antik kentte zafer takı, tiyatro, hamam, liman ve fener gibi yapılar görülebilir. Burası aynı zamanda karette karette kaplumbağalarının yumurtlama alanı. Side Antik Kenti Antalya'nın Manavgat ilçesinde Side mahallesinde bulunan bir antik kent. Pamfilya'nın en önemli liman kenti olan Side, Helenistik, Roma ve Bizans dönemlerinde gelişmiş. Antik kentte tiyatro, agora, hamam, tapınak, sütunlu cadde ve müze gibi yapılar bulunuyor. Burada hem tarihi hem de denizin tadını çıkarabilirsiniz. Antalya'nın Kaş ilçesinde bulunan Santos Antik Kenti, Likya uygarlığının başkenti ve en önemli kentiydi. Burada görebileceğiniz tarihi eserler arasında Likya yazıtları, mezar anıtları, tiyatro, agora, akropol ve kiliseler bulunuyor. Santos Antik Kenti 1988 yılında UNESCO Dünya Mirası listesine de alınmış. Antalya'nın Belek ilçesinde yer alan The Land of Legends, eğlence, macera ve hayal gücünün bir araya geldiği dev bir tema park. Burada hem çocuklar hem de yetişkinler için birçok aktivite ve gösteri bulabilirsiniz. Su kaydırakları, roller coasterlar, hayvanat bahçesi, akvaryum, yunus gösterileri, müzikal bot geçit töreni ve daha fazlası sizi bekliyor. Antalya'nın Kemer ilçesinde bulunan Tahtalı Dağı, Toros Dağları'nın bir parçası ve 2365 metre yüksekliğinde. Tahtalı Dağı'na Olimpos teleferik ile ulaşabilir ve muhteşem manzaranın tadını çıkarabilirsiniz. Dağın zirvesinde hem Akdeniz'i hem de karlı dağları görebilir, yürüyüş yapabilir, yamaç paraşütü yapabilir veya restoranda yemek yiyebilirsiniz.
Antalya'nın merkezine 22 kilometre uzaklıkta bulunan Kurşunlu Şelalesi doğanın cömertliğini gösteren bir güzellik. 18 metre yükseklikten dökülen şelale 7 adet küçük göleti birbirine bağlıyor. Şelalenin etrafındaki ormanlık alanda piknik yapabilir, yürüyüş yapabilir, kuş seslerini dinleyebilir ve bol oksijen alabilirsiniz. Antalya'nın Konyaaltı ilçesine bağlı Geyikbayırı, doğa ve spor tutkunlarının gözdesi olan bir yer. Burada Türkiye'nin en büyük kaya tırmanış bölgesi bulunuyor. 1300'den fazla tırmanış rotası ile her seviyeden tırmanıcıya hitap eden Geyikbayırı aynı zamanda doğal güzellikleri ve tarihi zenginlikleriyle de dikkat çekiyor. Geyikbayırı'nda kamp yapabilir, Likya kenti Trebenna'yı gezebilir, Geyikbayırı mağarasını görebilir ve panoramik Alanya manzarasını seyredebilirsiniz. Antalya'nın Manavgat ilçesinde bulunan Köprülü Kanyon, Türkiye'nin en uzun kanyonlarından biri. 14 kilometre uzunluğunda ve 100 metreyi aşan yüksekliğe sahip olan kanyon, Köprü Çayı tarafından oluşturulmuş. Köprülü Kanyon Milli Parkı, doğal güzelliği, tarihi köprüleri, antik kentleri ve zengin bitki örtüsüyle görülmeye değer. Kanyonda rafting, kano, trekking, balıkçılık gibi aktiviteler yapabilirsiniz. Antalya'nın Lara ilçesinde bulunan Sandland, dünyanın en büyük kum heykel etkinliklerinden biri. Burada dünyanın dört bir yanından gelen sanatçıların yaptığı kum heykeller sergileniyor. Her yıl farklı bir tema ile düzenlenen etkinlikte mitolojik karakterler, tarihi kişiler, hayvanlar, binalar ve daha birçok konu işleniyor. Sandland, sanat, yaratıcılık ve eğlencenin bir araya geldiği muhteşem bir yer. Antalya'nın merkezinde bulunan Konyaaltı plajı şehrin en popüler plajlarından biri. Yaklaşık 7 kilometre uzunluğundaki plaj mavi bayraklı, temiz ve bakımlı. Plajda şezlong, şemsiye, duş, soyunma kabini, kafe, restoran gibi hizmetler bulunuyor. Plajda denize girebilir, güneşlenebilir, yürüyüş yapabilir, bisiklete binebilir, spor yapabilir veya plaj voleybolu oynayabilirsiniz.
Antalya'nın Alanya ilçesinde bulunan Dim Mağarası Türkiye'nin ziyarete açılan ikinci büyük mağarası. 1 milyon yıl yaşında olduğu tahmin edilen mağara binlerce yılda oluşmuş muhteşem sarkıt ve dikitlerle dolu. Mağara içindeki gizemli geçitleri ve sürprizleri keşfederken yeraltı nehirlerinin berrak sularını izleyebilirsiniz. Mağaranın girişinde bulunan Kır Kahvesi'nde ise panoramik Alanya manzarasının keyfini çıkarabilirsiniz. Üç Ağız Köyü Antalya'nın Demre ilçesinde Kekova Adası'nın karşısında yer alan küçük ve şirin bir köy. Burada doğal bir liman, tarihi evler, balık restoranları ve pansiyonlar bulabilirsiniz. Üç Ağız Köyü aynı zamanda Temussa Antik Kenti'nin kalıntılarını da barındırıyor. Burada tekne turlarıyla Kekova'nın batık şehrini, Simena'yı ve Kaleköy'ü ziyaret edebilirsiniz. Üç Ağız Köyü sakin ve huzurlu bir tatil arayanlar için ideal bir seçim. Alacasu Koyu Antalya'nın Kemer ilçesinde Faselis ile Çamyuva arasında kalan cennet gibi bir koy. Beydağları Milli Parkı ve çam ormanları ile çevrili olan koy, kum ve çakıl plajı, berrak suyu ve yürüyüş yolları ile dikkat çekiyor. Alacasu Koyu'nda kamp yapabilir, su sporları yapabilir, piknik yapabilir veya sadece güneşin ve denizin tadını çıkarabilirsiniz. Alacasu Koyu'na araçla veya Kemer'den kalkan tekne turlarıyla ulaşabilirsiniz. Simena Antalya'nın Kaş ilçesinde Kekova Adası'nın yanında yer alan antik bir Likya kenti. Simena hem tarihi hem de doğal güzellikleriyle ünlü. Burada bir ortaçağ kalesi, kaya mezarları, bir tiyatro, bir hamam ve bir kilise görebilirsiniz. Simena'nın en ilginç özelliği ise denizin altında kalan kısmı. Burada batık evler, duvarlar ve merdivenler görebilirsiniz. Simena'ya Üçağız köyünden veya Kaş'tan kalkan tekne turlarıyla ulaşabilirsiniz. Mira Antik Kenti Antalya'nın Demre ilçesinde ilçe merkezine 2 kilometre uzaklıkta yer alan bir antik kent. Mira, Likya bölgesinin en önemli kentlerinden biri olup özellikle kaya mezarları, tiyatrosu ve Aziz Nikolaos Kilisesi ile tanınıyor.
Mira Antik Kenti'nde Helenistik, Roma ve Bizans dönemlerine ait pek çok kalıntı görebilirsiniz. Mira Antik Kenti'ni ziyaret ederken aynı zamanda Demre'nin diğer güzelliklerini de keşfedebilirsiniz. Örneğin Andriake Antik Limanı, Kekova Adası, Üçağız Köyü ve Çayağzı Plajı gibi yerleri görmenizi tavsiye ederim. Topçam Plajı Antalya'nın Konyaaltı ilçesinde Antalya Kemer yolu üzerinde bulunan bir plaj. Topçam Plajı geniş ve beyaz kumlu plajı, berrak suları ve sahildeki doğal çam ormanları ile ünlü. Topçam Plajı'nda yüzebilir, güneşlenebilir, piknik yapabilir veya çeşitli su sporları yapabilirsiniz. Topçam Plajı'na Antalya şehir merkezinden veya otogardan kalkan Konyaaltı otobüsleriyle ulaşabilirsiniz. Terra City AVM Antalya'nın Muratpaşa ilçesinde Fener Mahallesi'nde bulunan bir alışveriş merkezi. Terra City AVM Antalya'nın en büyük ve en modern alışveriş merkezlerinden biri olup ulusal ve uluslararası pek çok marka ve mağazayı bünyesinde barındırıyor. AVM'de alışveriş yapabilir, yemek yiyebilir, sinemaya gidebilir veya eğlenceli vakit geçirebilirsiniz. Terra City AVM'ye Antalya Havalimanı'ndan, otogardan veya şehir içinden kalkan çeşitli otobüslerle ulaşabilirsiniz. Perge Antik Kenti Antalya'nın Aksu ilçesinde ilçe merkezine 2 kilometre uzaklıkta yer alan bir antik kent. Antik kent Antalya'nın en önemli arkeolojik alanlarından biri olup M.Ö. 12. yüzyılda kurulduğu tahmin edilmekte. Perge Antik Kenti'nde Helenistik, Roma ve Bizans dönemlerine ait pek çok yapı görebilirsiniz. Perge Antik Kenti'ni ziyaret ederken aynı zamanda Aksu Nehri'nin kıyısında yer alan ve Hristiyanlık için önemli bir yer olan Aziz Paul Kilisesi'ni de görebilirsiniz. Perge Antik Kenti'ne Antalya şehir merkezinden veya otogardan kalkan Aksu otobüsleriyle ulaşabilirsiniz. Tazı Kanyonu Antalya'nın Manavgat ilçesinde Beşkonak mahallesinde yer alan bir kanyon vadisi. Bu kanyon Köprülü Kanyon Milli Parkı sınırları içerisinde bulunan ve Köprüçay akarsuyunun vadiyi aşındırması ile oluşmuş bir doğa harikası. Burada yürüyüş yapabilir, fotoğraf çekebilir, kamp yapabilir veya çeşitli su sporları yapabilirsiniz. Tazı Kanyonu'na Antalya şehir merkezinden veya otogardan kalkan Manavgat otobüsleriyle ulaşabilirsiniz.
Olimpos Antik Kenti Antalya'nın Kumluca ilçesinde Bey Dağları Sahil Milli Parkı içerisinde yer alan bir antik kent. Olimpos Antik Kenti adını 16 kilometre kuzeyindeki Tahtalı Dağı'ndan alıyor. Antik kent hem tarihi hem de doğal güzellikleriyle ünlü. Burada Helenistik, Roma ve Bizans dönemlerine ait pek çok kalıntı görebilirsiniz. Olimpos Antik Kenti'ni ziyaret ederken aynı zamanda Türkiye'nin en güzel plajlarından biri sayılan Olimpos sahiline de ulaşabilirsiniz. Olimpos Antik Kenti'ne Antalya şehir merkezinden veya otogardan kalkan Kumluca otobüsleriyle ulaşabilirsiniz. Düden Şelalesi Antalya'nın Kepez ilçesinde bulunan ve Akdeniz'in sembolü olan muhteşem bir doğal güzellik. Şelale yer altından çıkan suların kayalıklardan dökülmesiyle oluşuyor ve 40 metre yükseklikten beyaz köpüklerle Akdeniz'e kavuşuyor. Düden Şelalesi hem aşağı Düden hem de yukarı Düden olarak iki kola ayrılıyor ve her biri farklı bir manzara sunuyor. Düden Şelalesi'ni ziyaret edenler sadece şelalenin coşkulu sesini ve görkemli görünümünü değil, aynı zamanda yeşilin her tonunu barındıran doğanın kucağında huzur dolu bir atmosferi de yaşıyorlar. Düden Şelalesi Antalya'nın en büyük doğal hazinelerinden biri olarak doğa severler ve gezginler için keşfedilmeyi bekleyen bir cennet köşesi. Mermerli Plajı Antalya'nın Kaleiçi semtinde yer alıyor ve şehir merkezinden denize girmek isteyenler için ideal bir yer. Plajın arkasında tarihi sur duvarları, yanında ise yat limanı ve falezler var. Plajın adı üzerinde mermer parçaları bulunan kumsalından geliyor. Plajın girişi aynı adı taşıyan restorandan yapılıyor. Burada hem güneşlenebilir hem de tertemiz denizin keyfini çıkarabilirsiniz. Plajın yakınında bulunan Antalya Arkeoloji Müzesi'ni de ziyaret edebilirsiniz. Sapadere Kanyonu Antalya'nın Alanya ilçesinde 750 metre uzunluğunda ve 400 metre yüksekliğinde bir doğa harikası. Kanyonun oluşumunda kireç taşı bloklarının kimyasal ayrışması etkili olmuş. Kanyonun içine girmek için çelik desteklerle yapılmış bir yürüyüş yolu var. Kanyonun içinde birçok şelale ve doğal havuz görebilirsiniz. Burada yüzmek isterseniz suların çok soğuk olduğunu unutmayın. Kanyonun çevresindeki restoranlarda alabalık yiyebilir, köy yaşamını tanıyabilirsiniz.
Yivli Minare 13. yüzyılda Selçuklu Sultanı 1. Alaaddin Keykubat tarafından yaptırılmış. Minarenin yüksekliği 38 metre, gövdesi ise 8 yivli. Minarenin gövdesi tuğla ve firuze renkli çinilerle süslü. Minareye 90 basamaklı bir merdivenle çıkabilirsiniz. Minarenin yanında ise Yivli Minare Cami var. Bu cami 14. yüzyılda Hamidoğullarından Mehmet Bey tarafından yaptırılmış. Caminin içinde devşirme sütunlar ve kemerler dikkat çekiyor. Minarenin çevresinde ayrıca bir medrese ve bir mevlevihane ve iki türbe bulunuyor. Köprüçay Nehri Toros Dağları'ndan doğan ve Akdeniz'e dökülen bir nehir ve rafting severler için vazgeçilmez bir adres. Nehir dar ve derin kanyonlar arasında akıyor. Rafting parkuru 14 kilometre uzunluğunda ve 2+ zorluk derecesinde. Rafting yaparken hem adrenalin hem de doğanın güzelliği sizi saracak. Rafting'in başlangıç noktası Oluk Köprü'nün 100 metre altında. Rafting yapmadan önce bot rehberinden gerekli bilgileri almayı ve kask takmayı unutmayın. Rafting sonrası nehir kenarındaki çardaklarda dinlenebilir, yöresel yemekler tadabilirsiniz. Antalya Oyuncak Müzesi Antalya'nın Kaleiçi Yat Limanı'nda bulunuyor ve oyuncak tarihine ışık tutuyor. Müzede 1800'lerden 1980'lere kadar dünyanın çeşitli ülkelerinde üretilen yaklaşık 1500 parça oyuncak sergileniyor. Müzede hem çocukların hem de yetişkinlerin ilgisini çekecek oyuncaklar var. Trenler, arabalar, bebekler, askerler, hayvanlar, müzik kutuları, robotlar ve daha birçok oyuncak sizleri geçmişten günümüze bir yolculuğa çıkaracak. Arkadaşlar bugün sizlere Antalya'nın en güzel yerlerini tanıttım. Umarım beğenmişsinizdir. Antalya hem tarihi hem de doğal güzellikleriyle görülmeye değer bir şehir. Buraya gelirseniz bu listedeki yerleri mutlaka ziyaret etmenizi tavsiye ederim. Bu videonun altında yer alan butonlardan birine tıklayarak abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Böylece daha fazla seyahat ve keşif içeriklerinden haberdar olabilir, yeni videoları kaçırmazsınız. Ayrıca yorumlarınızla izlenimlerinizi paylaşabilir, önerilerinizi bana iletebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.